Şehit olun. Sabah, sabah şehit haberiniz gelecek bak ona göre. Tamam mı? Şimdi amca çocuklarına haber veriyorum. Nerede yapıyorsunuz askerliği siz? İstanbul. Tamam, tendüre. Bu kadar.
Senin var ya şehit, şehitlerini, senin o var ya kız çocuğunu var ya anneni varili on iki saat pişti. Olur. Ben de senin doğmamış bebeğin kafasını Özgecan Aslan yapacağım.
Evet, bu video konusunu çekmeden önce bir on defa düşünmüşümdür. Çünkü kim bu konu hakkında video çektiyse kanalı telifle kaldırıldı arkadaşlar. Bünyamin adında bir YouTuber video çekmiş, videosu kaldırılıyor. Bunu fark eden Gucci Terlik diyor ki ben de bu konu hakkında video çekeceğim. Onun videosu da kaldırılıyor. Ya bu ne sikim sonik bir olaydır arkadaş. Bu YouTube'u da kötüye kullanmak aslında. Öyle keyiflerine göre beğenmedikleri eleştiriyi, videoları kaldırıyorlar. Yani niye Gucci Terlik'in videosunu, onun bunun videosunu kaldırıyorsunuz? Gucci Terlik benim yaşadığım durumları yaşamaya başladı. Türkçe rap videoları bir çekmeye başladı. Bir rapçi tarafından rap bilgisi sorgulandı. Sırf şarkısını beğenmediğini söylediği için. Birisi onu telefonla tehdit etti. Kimisi onun videosuna telif attı. Ya bu YouTuber'ların çektiği nedir arkadaş? Onlarla da konuştum. Almancı ile en son konuştum. Kendisi de bu konu hakkında video çekecek. Umarım telifle kaldırılmaz. Yani herkes babasının oğlu. Kimsenin kimseyi öyle tehdit etmek gibi hiçbir hakkı olamaz arkadaşlar. Bu büyük de bir suç bu arada. Ben yıllar öncesinde beni bitirmeye çalışıyorlar diye bir video çekmiştim. Video dışarıdan çok komik gözüküyor. Yani sen kimsin ki amına koyayım, hani bitirmeye çalışıyorlar. Ne oluyor, ne ediyor? Yani bayağı meme de oldu. Ben bayağı da güldüm, eğlendim. Ama işin aslına baktığımızda ben hiç kimseye hakaret etmeden yapmış olduğum yorumlar yüzünden videolarım telifle kaldırılmıştı. üç ihtarda kanalınız kapanıyor arkadaşlar. Diğer rap sayfalarına baktım. Substreet demiş ki ben ile alakalı daha bu dakikadan sonra paylaşım yapmayacağım. Gerçekten saygım arttı. Keza aynı şekilde Alçatu kanalı da bu konu hakkında aynı tavırla paylaşım yaptı. Öncelikle alakalı şu konuyla başlamak istiyorum. Benim zamanından kalma bir muhabbetim, samimiyetim vardı. üç dört defa buluşmuşuzdur. Hani kendi aramızda böyle şakalaşacak kadar bir samimiyetimiz vardı arkadaşlar. Ama kendisinden hiçbir zaman böyle bir şey beklemezdim. Eminim siz de şaşırmışsınızdır. En basitinden şarkılarına baktığımızda hayvan gibi lirikler yazan, hayvan gibi rap yapan, flow'lar yapan bir rapçiydi. Yani diğer rapçilerle karşılaştırdığımızda, özellikle genç rapçilere baktığımızda daha iyi rap yapan, daha zeki, hani kafası çalışıyor edasıyla baktığım bir algı içerisindeydim. Yaşı da yanlış bilmiyorsam yirmi sekiz yaşlarında, hani eski videoları olabilir eyvallah ama ne kadar eski olabilir? Hadi yirmi beş yirmi dört yaşında diyelim. Hani o yaşta insanın böyle bir paylaşımda bulunması, böyle açıklamalarda bulunması, yani benim kendisiyle videom vardı. iki üç yıl önce kendisiyle bir röportaj videosu yayınlamıştık. Bu olayları gördükten sonra ben videoyu sildim, kaldırdım. Instagram'ını da büyük ihtimalle kapatmış, dondurmuş bilmiyorum. Kendimden de hani takipten de çıkaracaktım. Ben ne kadar Türk asıllı bir kardeşiniz olsam da bu şehitlerle alakalı bazı hassas konularda gerçekten ben de emin ol Türkler kadar, bu, bu ülkede yaşayan insanlar kadar hassasiyet gösteren bir insanım.
İçine atacağım, Özgecan Aslan yapacağım ananı.
Hani on beş on sekiz yaşlarında yapsam hani ergenliğine vereceğim. Hani ergen diyebileceğimiz de bir yaşta değil. Hani görüntü olarak da sağlıklı bir görüntüde. Hani bu tam neyin kafası onu ben tam adlandıramadım. Gerçekten benim için üzücü bir video oldu. Hani şu anda kim bilir kaç tane çocuk babasız bir şekilde hayatını devam ettiriyor. Kim bilir kaç tane insan babasız bir şekilde babasının sevgisi olmadan hayatını yaşıyor. Bu ileride o çocukları da travma etkisi bırakacak ya da psikolojik zarar verecek bir etkide aslında. Hani normalde ben bu videoyu da çekmeyecektim. Baktım video çekenleri telif atılıyor. Hani onların yaşadığı durumu ben empati yapabiliyorum. E bir yandan bu konu hakkında hiçbir özür mesajı, bir özür açıklaması bile yapmadı. Büyük ihtimalle ben bu konu hakkında açıklama yapmayayım. Zaten yarın öbürsü gün kapanır ya da unutulur diye düşünüyordu ama farklı bir senaryoyla karşılaştı. Instagram'ı kapatması hiçbir şekilde bir etki etmeyecek. Hani bunun adresi de belli. Çabuk bir şekilde de öğrenilebilir kontaklarla bir şekilde. Bunun örneklerini hani ben çevremde, arkadaşlarımda hani var, böyle durumlar da var. Tahmin edebiliyorsunuzdur zaten. Hani yarın öbürsü gün baskın yapılıp hapise de girme durumu var. Yurt dışına mı kaçar artık, ne yapar bilmiyorum arkadaşlar. Şu anda M O B şirketinde. M O B bu konu hakkında bir tutum sergileyecek mi onu da bilmiyoruz. Tutum sergilemezlerse onlarla da alakalı bazı kötü düşüncelerim oluşacak. Hani sıradan bir insan da değil. Rap yapan bir insan, hani Ananın Amı diye bir şarkısıyla popüler olmuş, tanınan bir rapçi bir noktada. O şarkısı özelinde konuşmak istiyorum. Hani seni örnek alan birçok insan var. Discord grubunda böyle bir şey dönmüş. Hani o Discord'una gelen seni seven takipçilerim var. Hani onlara bunu normalleştirmen de bir noktada sıkıntı. Seni örnek alacak insanlar da olacaktır. Hani bu noktadan sonrası çok önemli. Bundan sonra ne olacak? Rap müziği halen yapmaya devam edecek mi? Eğer devam etme planı varsa en azından bu olaylarla alakalı bir açıklama yapması lazım. Yapmış olduğu hataların pişmanlığının şu anda eminim çok farkındadır. Keşke ulan böyle bir şey yapmasaydım diyordur. Belki de evinde şu an ağlıyordur, psikoloji bozulmuştur. Yaptığı hatasını fark ettirecek belki de bin tane eylemde bulunabilir. Ne kadar pişman olsa da, ama bu o kadar hassas konular ki artık etiket çoktan yapıştı. Bu noktadan sonra yani hangi rapçilerle iş yapacak, hangi şirketler onu kabul eder? Yani bir noktada belki de Allah'ın işi bu şekilde olması gerektirdi. Şu anda tüm insanların saygınlığını da kaybetti. Saygınlık giderse seni seven insanlar da olmaz. Senin konserlerine de gelmezler. Şarkılarını da desteklemezler. Yani bir noktada kariyeri de bitmiş gibi. Hani zaten konuşulmuyordu. Zaten bir düşüşteydi ama bu olayla belki de bu sene yük- yükseliş yaşayacaktı ama bak yaşanan duruma bak. Yani bu konu hakkında on beş yirmi dakikalık bir video da çekmek istemiyorum arkadaşlar. Sabaha kadar da konuşsam ne değişecek Allah bilir. Ben sadece şu anda bu durumu daha fazla insanın görmesi adına çekiyorum. Instagram'da da zaten dikey formatta bir video attım. Aylık yani otuz milyon insanın ziyaret ettiği bir profilde bunu paylaşmam e, herhalde bu olayın daha fazla yayılmasını isteyen kesim için de yeterli bir video olmuştur diye tahmin ediyorum. Umarım bu olay daha fazla insanın önüne çıkar. Hatasını eminim fark etmiştir. Buna benzer olaylarda başka rapçiler de inşallah yaşatmazlar ki öyle bir cesarette olunacağını zaten bu noktadan sonra düşünmüyorum. Videoyu da burada sonlandırıyorum arkadaşlar. Yorumlara fikirlerinizi yazın. Bir konuşalım. Ben de zaten okuyorum. Bakalım olay nasıl şekillenecek. Bu konu hakkında gelişmeler olunca da arkadaşlar sizlere aktarmış olurum. Kendinize iyi bakın. Dikkat edin ve bay bay.